Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir video çekmiyordum. Öncelikle deprem felaketinde hayatını kaybetmiş olan tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Herkese geçmiş olsun. Geride kalanlara da Allah sabırlar versin. Deprem felaketini atlattığımız atlatmaya çalıştığımız diyelim şu zamanlarda gelen sorulara da artık ufak ufak cevap vermek gerekliliğini duydum. Bir süredir bunları biriktiriyordum. Daha geniş bir çalışma yapmak için istiyordum. Fakat biraz yoğun çalıştığımız için fırsat bulamamıştım. ESWT ile ilgili sorduğunuz en sık sorulardan bir tanesi ESWT kimlere yapılmaz sorusuydu. Buna genel olarak anlatacak olursak ESWT'nin yapılmadığı yerler çok az. Hatta neredeyse yüzdesi olarak baktığınız zaman böyle 100 binde bir, 200 binde bir sınırlarında. Önce kimlere yapılmazla başlayalım. Ben doğal olarak Storz ESWT kullanıyorum. Piyasadaki en iyi makine bu. En güçlü makine de bu. O yüzden bunun başarı oranı çok yüksek. Diğer makineleri de kullanma fırsatım oldu. En kuvvetlisi Storz. O yüzden Storz kullanan doktorları bir tık daha tercih edebilirsiniz. Gayet başarılı makineler. Şimdi Storz ESWT kime uygulanmaz? Bir, penis üzerinde açık yaraları olanlara. Yani açık yara gördüğünüz yerde perine bölgesi, kronik prostatitte de böyledir. Açık yara varsa bunu yapmamayı tercih ediyorsunuz. Çünkü yaranın nasıl reaksiyon vereceği kişiden kişiye değişeceği için bu komplikasyonla uğraşmayabiliriz. İkinci grup ve üçüncü grup aslında hemen hemen aynı şeyleri gösteriyor. Penis kanseriyle cilt kanserleri aynı grup içinde toparlanabilir. Zaten böyle bir şey varsa iş çoktan başka bir yere gitmiştir. Zaten bunun artık bu saatten sonra ESWT ile de çok fazla uğraşmaya gerek yoktur. Öncelikle bu kanserlerin tedavisi yapılması lazımdır. Diğer kanseri olanlarda, mesela prostat kanseri olanlarda, bağırsak kanseri olanlarda ve akciğer kanseri gibi diğer sistemlerde olan kanserler olunca yapılır mı? Evet, tabii ki yapılır. Çünkü bu direkt olarak bulunduğu bölgeye uygulanan bir tedavi. Sonuçta prostata direkt uygulamıyorsunuz. Prostat kanserleri kanserli aşamasındayken ereksiyon problemleri için uygulanabilir. Fakat prostata direkt uygulanmaz. Prostat kanseri ameliyatından sonra da zaten çok güvenli uygulayabilirsiniz. Bu tedavi protokolü ESWT şok dalga tedavi protokolü neredeyse uygulanmadığı insan yok. Yani birkaç kaynakta da şunu söylüyor. Çok ciddi kanama diyatezi olan, yani kanamaya yatkınlığı artmış, işte kan sulandırıcı kullanan veya çok yüksek düzeylerde kan sulandırıcısı arttırılmış hastalarda yapılırken dikkatli olun diyor. 1000'in üzerinde böyle hastam oldu. Şu ana kadar hiçbir komplikasyon görmedim. Ciltte renk değişikliği bile yapmadı. O yüzden onunla ilgili şahsi tecrübemi aktaramayacağım. Ama böyle bir şey de söylüyor. Storz herkese uygulanabilen bir tedavi protokolü geliştirmiş şok dalga tedavisi içerisinde. Yaş aralığı yoktur, bir spesifik bir rahatsızlığı yoktur bu saydıklarımın dışında. Onun dışında herkese uygulanabilir. Bir sonraki videoda da gene merak ettiğiniz sorular olursa bu videonun altına yorum bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kısa bir hatırlatma. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler tekrar.